Bölümümüzü okumuştuk. En son namazla ilgili bir bölümümüz kaldı. O da nedir? Namaza sonradan yetişmeyle alakalı. Namaza imama tabi olmayla alakalı. Erken gelme veyahut da geç kalmayla alakalı bir konumuz kalmıştı. Onu da bugün aktaracağız. Ondan sonra normal kitabımızdan zekat bölümüne geçeceğiz. Onu devam ettireceğiz inşallah. Şimdi Müslüman hayatında sürekli kendini geliştirmeli, yenilemeli. Cami bir eğitim merkezi aslında. Sadece namaz kılınıp gidilen bir yer olunca, mesela bu camiyi şu anda yapmaya kalksanız milyonlarca lira harcamanız gerekir. Çok ciddi milyon harcamanız gerekir ki böyle bir cami oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla bu kadar para harcayıp onun üzerinden de sadece işte yarım saat yatsı namazı, 15 dakika akşam namazı, işte bir saat sabah namazı, hepi topu toplasan 5 saat bile etmeyecek bir olay için bu kadar böyle külfetli, haşmetli camiler yapmanın çok da bir manası yok aslında. Baraka yapabiliriz veyahut da işte bir çadır gibi bir şey yapabiliriz. Konteyner gibi biraz daha büyük. Zaten çok namaza gelen de yok. Bu mantıkla yapılabilir aslında. Fakat caminin bir eğitim alanı olması gerekir. İnsanları eğitmesi gerekir. İnsanların da eğitilmeye hazır olması gerekir. Bu toplum, yani içerisinde bulunduğumuz toplum eğitilmeyi kabul ettiğinde ve eğitilecek bir ortam bulunduğunda Allah'ın izniyle toplum iyiye gidecektir. Aksi takdirde otur, gez, toz, namaz kıl. Ya zaten çoğu kılmıyor. Bu toplumun çok da böyle kalkınması mümkün değildir. Allah Celle Celaluhu toplumlara kurallar koymuş. Dünyada bazı kurallar var. Siz o kuralları uygulamadığınız zaman netice alamazsınız. İstediğiniz kadar çabalayın, netice alamazsınız. Kural dışı olduğunuzdan dolayı. Bu toplumun da kuralı hocam ilimdir. İlimle kalkınacaktır. Namaza mesela Arap alemi cemaatle namaz kılmaya çok dikkat eder. İki kişi bile olsa hemen beraber namaz kılar. Biri yanına geçer, biri önde olur. Cemaatle namaz kılar. Üç kişi olsa namaz kılarlar. Ama bizim Türkiye'deki cemaat cemaatle namaz kılmayı sevmezler. Hele imam yoksa hiç kimse kendi içlerinden bir tanesi imamlığa geçip de şu iki üç kişiye imamlık yapayım, namaz kıldırayım demezler. Herkes kendi başına, tek başına namazını kılar gider, tek kılar gider.
Bu çok tehlikeli ve çok da aslında bir göstergedir. Yani insanların cemaatle namaz kılmanın ne demek olduğuyla alakalı ciddi bir eksikliğinin olduğunu gösterir. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam cemaatle namaz kılmayı yalnız namaz kılmadan 27 derece daha üstün kılmıştır. Yani hiç aklı başında bir adam 27 bin lira dururken 1000 lira almaz yani ücretini. Yani iki ücretten birisini alması gerektiğinde hiç kimse demez ya bana 1000 lira yeter demez yani. Bu tıpkı onun gibidir. Ahirette bu aldıklarımız ücreti karşılığı olacak. Dolayısıyla Müslümanın bu noktada hırslı olması gerekir. Diyelim biz kamet getiriliyor. Müezzin kalktı, kamet getirmeye başladı. Kamet getirilmeye başlandığı zaman bazılarınızı görüyorum böyle cami cemaatimizden işte sünnet kılmaya kalkıyor. İşte gecikmiş alelacele sünnet kılınmaz. Eğer müezzin kamet getirmeye başlamışsa sünnete durulmaz. Sadece bunun bir istisnası var, sabah namazı. Sabah namazında imamın selamından önce yetişebileceği kanaati varsa o zaman sünnet böyle acele olarak sünnet kılınır, imama tabi olur. Onun haricinde ne öğle namazında, ne ikindi, ne akşam, ne yatsı namazında kamet getirilirken sünnete durulmaz. Bu birinci özelliğimiz. Kişi erken gelirse, ilk saftaki yerini almaya çalışırsa mükafatı daha önce söylemiştik. Çok büyüktür. İlk safta yerini alırsa. Fakat ilk safta yer almak demek imamın arkasında bulunmak demek değildir yani. Şimdi bazıları geliyor böyle. Özellikle imamın arkasında durmaya çalışıyor. Şimdi burası kritik bir bölge, tehlikeli bir bölge. İmam namazda hata ederse onu düzeltebilecek kişilerin veya imam diyelim ki abdesti bozuldu, yerine namaz kılmaya geçebilecek kişilerin bulunması gereken yerler. İmamın arkasındaki işte 3-4 kişilik alan. Ama adam geliyor böyle özellikle burada durmaya çalışıyor bazıları. Bazıları da namaz kıldırabilecek seviyede olduğu halde kıyı köşeye kaçıyor. O da öbür tarafa kaçıyor. Kıldırabilecekler köşeye kaçıyor. Kıldıramayacaklar imamın arkasında yerleşmeye çalışıyor. Böyle bir sakatlık var. Diğer bir husus, namaza geç geldiği halde bakıyor ki millet selam vermeye başlamış, sünneti bitirmek üzere. Adam özellikle ön tarafa doğru sünnet kılmaya geliyor. Geç kaldığı halde. Biraz sonra kamet getirilecek. İşte diyelim ki sen safı bölmüş olacaksın. Geç kaldıysan arkada duracaksın. Arkada sünnetini kılacaksın. Cemaat farza başlayınca sen de ondan sonra yetişeceksin. Bunlar cami adapları, bunlara dikkat etmek gerekir. Diyelim ki Cemaat imamla beraber namaza başlamış. Birinci rekatı kılmışız. Birinci rekatı kılmışız, ikinci rekata kalkmışız. Dört rekatlık yatsı namazını kılıyoruz diyelim ki. Bir rekat kıldık. Sen de o sırada geldin. Gelir gelmez hemen imama tabi olacaksın. Tekbir alacaksın. Niyet ettim Allah rızası için işte namazın farzını kılmaya, hangi namazsa imama tabi olacaksın. İmamla beraber kılacaksın. İmam dördüncü rekatta sağa selam verip sola dönerken sen ayağa kalkacaksın. Şimdi sen imamla beraber kaç rekat kılmış oldun? 3 rekat kılmış oldun. Yatsı namazı kaç rekat? 4 rekat. Dolayısıyla bir rekat kılmamış oldun. 3 rekat imamla kıldın, bir rekat kılmadın. Kalkacaksın, o bir rekatı yalnız başına kılacaksın. Sonra oturacaksın. Çünkü senin dördüncü rekatın olmuş olacak. Dördüncü rekatta oturacaksın. Tahiyyat salli var. Selam verip bitireceksin. Diyelim ki 2 rekat kaçırdın. Yatsı namazının 2 rekatını kaçırdın. İçeri girdin ki millet tahiyyatta oturuyor. Tahiyyattayız. Sen hemen geleceksin. Allahu Ekber diyeceksin. Direkt tahiyyata oturacaksın. Tekrar kalktın imamla beraber. Şimdi ne kılacaksın bizimle beraber? 3 ve 4'ü kılacaksın. Ama bu 3 ve 4 senin aslında kaç rekat etti? 2 rekat etti. Geriye kaç rekat kaldı? 2 rekat kaldı. İmam aynı şekilde sağa selam verip sola selam verirken kalkacaksın. Geri kalan 2 rekatı onun üzerine kılacaksın. Nasıl? 2 rekat kılmıştın. Üzerine 3. rekat kıldığında ayağa kalkacaksın. 4. rekatta oturacaksın. Burada kural şudur.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam iki rekatta mesela ilk kılınan iki rekat halinde mi kılacaksın yoksa değil mi?
İlk rekat tabii.
Bir zam
Kaçırdığın hangi sureyi, hangi rekatı kaçırmışsan o rekatı kılacaksın. Çünkü sen 3 ile 4'e yetişmişsin. 1 ile 2'ye kaçırmışsın. Dolayısıyla 1 ile 2'de ne okunuyor? Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Dolayısıyla onları okuyacaksın. Yani hangi rekatı kaçırdıysan ona uygun okuma yapacaksın. Bunun kuralı nedir? Kuralı şudur. İmama rükudayken, imam rükudayken sen de imamla beraber rükuda yetişmişsen o rekata yetişmiş sayılırsın. Ama imam rükudan doğrulduktan sonra sen tekbir almışsan o rekata yetişememişsin demektir. Onun için dikkat edeceğiniz nokta şu. İmama rükuda yetiştiniz mi yetişmediniz mi? Eğer rükuda yetiştiyseniz o rekatın tamamına yetişmiş sayılırsınız. Ama rükudan doğrulduktan sonra imama yetiştiyseniz ne yapacaksınız? O rekat yetişmemiş gibisiniz. Buna dikkat edeceksiniz. Camiye girince böyle İnnallaha ma sabirin diye bağırarak girmeyeceksiniz. Yani işte imam seni beklesin diye bu mekruhtur.
Koşa koşa gelmeyeceksiniz. Yani böyle gür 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 koşarak farza yetişmek adına gelmeyeceksiniz. Bu Müslümanın vakarına yakışmaz. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sizlerden evden çıkıp namaza gitmek üzere yola çıktığınızda namazdaymış gibi sevap alırsınız. Yetiştiğiniz yerde tabi olun, kaçırdıklarınızı iade edersiniz. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekir. Böyle koş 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 namaza böyle gitmeyeceksiniz. Namaz bir vakardır, namaz bir huşudur böyle. Çünkü koşa koşa geldim namazda <sighs> bu o ciddiyeti ortadan kaldırıyor. Namazın bir kulluk şuuru olduğunu. Şimdi düşünün, geçen hafta söylemiştik. Namaz Allah'ın huzuruna durmaktır. Şimdi sen koşa koşa içeri giriyorsun Cumhurbaşkanı'nın huzuruna. Hani o alime soruyorlar ya. Diyorlar ben Allah'ın huzurunda nasıl durayım, nasıl huşu duyayım deyince, bunu bilmiyorsan en azından bir kralın huzurunda nasıl durulursa öyle durmaya çalış diyor. Şimdi sen kralın kapısından içeri giriyorsun, koşa koşa gelmişsin kapıdan içeri girince de <sighs> diye böyle soluyarak giremezsin tabii. Dışarıda biraz beklemen lazım, soluklanman lazım, bir üzerini başını düzeltmen lazım. Ondan sonra içeri girmen lazım. Ya bu Efendimiz Aleyhisselam bunları bize tek tek öğretiyor. Bu işin ciddiyetini, bu işin saygınlığını, namazın kulluğun zirvesi olduğunu, müminin miracı olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize öğretiyor. Fakat bizim toplumda namaz kılmak yani 60 yaşından sonra veya 55 yaşından sonra insanların artık dışarıda eğleşecek bir yer yok. İş güç de kalmamış. Ne yapalım bari camiye gidelim. Bugüne kadar millete musallat olduk. Bu yaştan sonra da gidelim caminin imamına musallat olalım. Zihniyeti olunca namaz buna dönüştü. Namaz bir eylemdir. Namaz bir kulluğun zirvesidir. Namaz, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki 7 yaşına geldiğiniz zaman çocuklarınıza namazı emredin. 10 yaşına geldiklerinde, 7 yaşına geldiklerinde namazı onlara tavsiye edin. 10 yaşına geldiklerinde diyor artık namazı onlara emredin ve yataklarını da ayırın diyor. Yani kızla erkeğin yataklarını, küçük çocukların işte 10 yaşında ayırın diyor Efendimiz Aleyhisselam. Niye? Çünkü artık onlar bir olgun, bir şahsiyet hüviyetine kazanıyorlar. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا diyor Efendim Allah Celle Celaluhu. Ehline namazı emret ve sen de namazına devam et. Ona sabırla, böyle ısrarla ona namaza devam et. Çünkü bu sayede namaz insanın hayatını düzene koyuyor. Bu namaza sonradan yetişmeyle alakalı tek sıkıntımız, en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi akşam namazı. Akşam namazını size şimdi anlatacağım, ondan sonra dersi bitireceğiz. Kaç dakika oldu hocam?
Hı? Tamam. Burayı iyi dinleyin şimdi. Akşam namazı 3 rekatlı bir namaz olduğu için 2 ve 3'te oturulduğundan dolayı, ikinci rekatta ve üçüncü rekatta oturulduğundan dolayı namaza geç kalan kişide müşkülat oluşuyor. Mesela diyelim ki akşam namazının birinci rekatını kaçırdınız. İkinci rekatta imama yetiştin. İkinci rekatta imam ne yaptı? Oturdu. Tahiyyatta. Senin kaçıncı rekatın? Birinci rekatın. İmam şimdi üçüncü rekatta da oturdu. Senin kaçıncı rekatın? İkinci rekatın. İmam sağa selam verip sola dönerken sen ayağa kalktın. Kaç rekat kaldı senin? Bir rekatın kaldı. Üçüncü rekatta da oturacaksın. Çünkü akşam namazı üç rekat. Üçüncü rekatta üç tane tahiyyat okumuş olacaksın. Dolayısıyla arka arkaya üç tane tahiyyat her rekatta oturmuş olacaksın yani. Buna dikkat edeceksin bir. Bir de bunun daha müşkilatı var. Daha sıkıntılı bir hali var. İkinci rekatın rükûsunu kaçırdın, imama yetiştin. Ama rüküye yetişemedin ikinci rekatta. Geldin, ikinci rekatta oturdun mu imamla beraber tahiyyata? Bir. Ama senin kaç rekatın oldu? Sıfır. Çünkü rekatın olmadı daha. Sonra imam üçüncü rekatta oturdu. İki tahiyyat etti. Senin kaç rekatın oldu? Bir etti. Sonra sen ikinci rekat için oturacaksın. Üç, bir de üçüncü rekat oturacaksın. Dört. Dört tane tahiyyat okuyacaksın. Dolayısıyla dört tahiyyat okumuş olacaksın. Burada dikkat edeceğiz. Bu zor bir şey değil. Hepinizin cebinde telefonlar var. YouTube'u açacaksınız. Basit bir şey ya bunlar. Mesela hoca size burada ders anlattı. Gittiniz evde YouTube'u açın. Akşam namazına geç kalırsak, birinci rekatı kaçırırsak, yatsı namazının ikinci rekatını kaçırırsam namaz nasıl kılınması gerekir diye alakalı görsel olarak sana orada anlatılıyor. En azından orada bir tekrar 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 maksat bunları öğrenin. Bunları şimdi ben size burada söylüyorum. Tekrar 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 bunları öğrenin. Hayatınızın bir gerçeği olsun. Çünkü bir mümin için günde 5 vakit namaz var yani. Ölene kadar bu namaz var. Günde 5 defa yaptığımız bir şey. Bir Müslüman artık bunu öğrenmesi, bununla alakalı bir kusurunun, bir hatasının olmaması gerekir yani. Ya bu çok çetrefilli bir uzay geometrisi değil yani. Bir analitik değil yani. Böyle bir Müslümanın günde 5 vakit yaptığı, herkesin bilebileceği, herkesin uygulayabileceği, her zekanın, her kapasitenin anlayabileceği bir özellik. Bunu öğreneceksin ve geçip gidecek bir daha. Ömür boyu bunu kullanacaksın yani. Burada Müslümanlar olarak gerçekten dikkat etmemiz gerekir. Çünkü siz namazı ciddiye almadığınızı görüyorum ben sizin. Namazı ciddiye almazsanız bazılarında şöyle bir zihniyet var. Ya işte ben kılıyorum kardeşim, benim gücüm buna yetiyor. Kabul eden Allah değil mi?
Nasıl bir kafa hali, nasıl bir ruh hali, ben bunu anlayamıyorum. Sen tüccarsan, dükkanında malını böyle sat, bakayım kim senin malını alıyor. Nasıl olsa milletin ihtiyacı var kardeşim, gelen alsın almayan almasın diyen hiçbir tüccar denk geldiniz mi siz? Yok yani. Özene bezene yapıyor. Ya bu ruhu sana kim verdi? Bu anlayışı sana kim verdi? Ben kılıyorum, gücüm bu kadar. Allah da benimkini kabul ediyor. Gücün o kadar değil. Sakat değilsin. Düşkün değilsin. Zeka özürlü değilsin. Her şey aklın yetiyor. Namaza ciddi davranacaksın. Allah'ın istediği şekilde. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir gün mescitte otururken sahabesiyle beraber oturuyor. Bir tanesi geliyor oradan namaza duruyor. Şimdi bazılarınıza bakıyorum aynen böyle namaz kılıyorsunuz. Ben genelde sünneti arkada kılıyorum. Bakıyorum bazılarınız böyle işte namaz kılarken size denk geliyorum. Adam tık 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 böyle yani iki rekat namaz kılıncaya kadar adam dört rekat yuvarlayıp atıyor. Dört rekat böyle tık tık yuvarladı attı gitti. Böyle bir namaz şekli yok. Adam geliyor. Sahabe bu. Geliyor. Namaza duruyor. İşte rüküye gidiyor. Tam doğrulmadan secdeye gidiyor. Tam doğrulmadan bir daha falan hızlı hızlı namazını kılıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor hemen. Bir şeyler dinleyecek ya. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki dön bir daha namaz kıl diyor. Olmadı diyor. Adam gidiyor bir daha. Namazı tekrar aynı şekilde kılıyor. Gene aynı şekilde kılıyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor dön namaz olmadı diyor. Adam diyor vallahi ya Resulallah başka bilmiyorum ya. <laughs> Nasıl kılacağım bu namazı diyor yani ben. Efendimiz Aleyhisselam ona ne diyor? Namaza yöneleceğin zaman Allah'ın huzurunda olduğunu bil. Tekbir getirerek ellerini bağla. Sonra besmeleni çek, Fatiha'yı oku. Sonra arkasından bildiğin kadar bir sure oku. Sonra Allahu Ekber diyerek rüküye git. Rükuda bütün vücudun böyle sakinlesin, dursun. Mafsallar dediğimiz o azalar hareketsiz bir an yakalasın böyle. Seninki hiç mübarek hiç durmuyor. Durmuyor sonra böyle, böyle hareket eğiliyor, kalkıyor, eğiliyor, kalkıyor böyle. Durmuyor adamın vücudunda. Bir rüküye gittiğin zaman dur. Vücutta tamamen bir sükunet olsun. Orada Sübhan Rabbiyel Azim'de 3 defa sonra kalk. Semiallahu limen hamideh de dur burada. Dur, bekle. Vücut tamamen bir durgunluğa ulaşsın. Dursun orada bir kere. Hiçbir eylem oluşmasın. Ondan sonra Allahu Ekber'de secdeye git. Secdede hakeza aynı şekilde vücutta bir hareketsizlik hali yakalansın. Ondan sonra Allahu Ekber'de iki secde arasında otur. Adam secdeden kalkınca bile yani böyle sanki pusuya yatmış avcı gibi böyle elini kaldırmadan tekrar bir daha uçacak. Böyle bir ibadet şekli yok hocam. Böyle bir ibadet şekli yok. Efendimiz Aleyhisselam reddediyor bunu. Böyle kılınmaz diyor. Böyle bir namaz yok. Ha sen dersen ki ben kılarım, Allah da kabul eder. Allah dilerse sen namazsız olsan da kabul eder.
Yani iş Allah'ın dilemesine kalırsa sen bir rekat namaz kılmasan bile Allah dilerse seni cennete koyar. Buna kim ne diyebilir? Kim onu hesaba çekebilir? Ama Allah kural koymuş hocam. Kuralı da Peygamberinin Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzıyla bize iletmiş. Kıyamet günü nice insanlar gelecek Allah'ın huzuruna. Kıldıkları namazlar onların suratlarına rulo halinde çarpılacak diyor böyle. Çarpılacak. Ciddiyetsiz, dengesiz, umursamaz, kıymetsiz, buruşturulmuş böyle. Aynen bu şekilde suratına çarpılacak diyor. Dolayısıyla kıldığınız namazın hocam zayi olmasından Allah'a sığının. Korkun bak. Vakit harcıyoruz, emek harcıyoruz, çaba harcıyoruz, evden çıkıp buraya geliyoruz. Buna değsin yani. Ta evden buraya kadar geliyorsun. Niye oturmaya mı geliyorsun yani? O 4 rekat sünneti kıldın hızlıca mesela diyelim ki ondan sonra oturuyorsun. Niye? Oturup ne yapıyorsun yani? Yani erken kılana bir şey mi var yani? Yarış mı oldu? Erken kıldığın için sana ekstra ödül mü veriyorlar? Yavaş yavaş kıl. Sünnetini yavaş yavaş kıl. Farzını cemaatle yavaş yavaş kıl. Ondan sonraki sünnetini yavaş yavaş kıl. Acele etme. Buraya kadar gelmişsin, zahmet etmişsin, yorulmuşsun. Dolayısıyla buradan mükafatını tam olarak almaya çalış. Eksiksiz, kusursuz. En azından %90'ın üzerine çık. %100 olmasa da %90'ın üzerine çıkmaya çalış. Namazına dikkat et. Bu özellikle önümüzdeki işte diyelim ki Ramazan ayına gireceğiz şimdi. Teravih namazı. Tam bir muamma bizim memlekette. Yani namaz mı kılıyorsun? Yani yarışa mı gelmişsin? Spor mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun belli değil yani. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir ibadet şekli yok. Bunu kim uydurduysa bu Kemalist sistemin, bu Cumhuriyet sisteminin bu millete armağanı bu. Böyle düzgün Kur'an okumayı bilmeyen, uzun ezberi olmayan, ondan sonra kıldır kaç şeklinde hızlı hızlı böyle yapılan bir eyleme dönüştürülmüş. Bundan Allah'a sığınırım. Bir yerde hatta bir imam namazı hızlı kıldırıyorsa, teravih namazını hızlı kıldırıyorsa gitmeyin oraya bir daha. Ya sen evinden kalkmışsın, abdestini almışsın, 20 rekat namaz kılacaksın ya, 20 rekat namaz kılacaksın. 13 rekat da yatsı namazının sünnetiyle, vitriyle beraber 33 rekat namaz kılacaksın. 33 rekat kıldığın namaz ne namaz seni kılıyor ne sen namazı kılıyorsun ya. Bir koşuşturmadır, yetiştirmeye çalışıyoruz böyle. Ne konuştuğumuzu bilmiyoruz, ne okuduğumuzun farkında değiliz. Kimin huzurunda durduğumuzun farkında değiliz. Ne rüküye gidiyoruz, ne secdeye gidiyoruz. Mübarekler böyle bir şey olur mu ya?
Düzgün bir şekilde 33 rekat ya bir adam namaz kılacak ve bundan hiçbir şey almayacak, daha beter kıyamet günü yüzüne çarpılacak yani. Buna Allah'a sığınmak lazım. Yani buna vakit ayıracağız. Teravih namazı en az bir bakıyorsun 1 saat 15 dakika falan sürüyor. İşte şeyiyle beraber 1 saat, 1 saat 15 dakika falan. Ya bu kadar yorulduktan sonra hala mükafat almazsa bir adama yazık değil mi? Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Hatırlayın onu. Bunu söyleyerek bitireyim. Minbere çıkarken Efendimiz Aleyhisselam 3 defa ne diyor? Abdülazim Hocam. Burnu yerde sürünsün diyor değil mi? 3 defa burnu yerde sürünsün diyor Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz de amin, amin, amin diyor 3 kere. Sahabeler diyor ya Resulallah, minbere çıkarken diyor 3 defa amin dediniz diyorlar. Efendimiz ne diyor? Allah Celle Celaluhu Cebrail'i bana gönderdi. Cebrail bana dedi ki ya Resulallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Senin ismin anılıp da sana cimrilik edip salavat getirmeyenin burnu yerde sürünsün dedi diyor. Ben de amin dedim diyor. Anne babasından ikisi veya birisi yanında ihtiyarlayıp da onların duasının vesilesiyle cenneti kazanamayanın burnu yerde sürünsün dedi diyor. Ben de amin dedim diyor. Ramazan ayına ulaşıp da kendini affettiremeyen kulun da burnu yerde sürünsün dedi Allah diyor. Cebrail Aleyhisselam buna dedirtti. Ben de amin dedim diyor. Yani şimdi önümüzde bir Ramazan ayı var. Buna hazırlık yapmak lazım yani. Biz hazırlık deyince ne anlıyoruz Mehmet Hocam? Market. <laughs> Hazırlık market. Yiyecek, içecek. Hazırlık bu. Bütün hazırlığımız. Bütün teşkalat, yiyecek, içecek teşkalatı. Bütün hazırlık onun üzerine, görseller. Her şey onun üzerine kurgulanmış. Ne olacak? Akşam bir çorba içtin mi yemek yiyemiyorsun işte. Her şeyi yiyeceğim zannediyorsun. Bir çorba içiyorsun. Ondan sonra hiçbir şey yiyemiyorsun. Kendine hazırlık yap. Ramazan'a hazırlık yap. Ramazan'a hazırlıklı gir. Böyle yavaş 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 kondisyonunu artıra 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 böyle Ramazan'da namaz kılmak, Ramazan'da oruç tutmak, Ramazan'da zikir yapmak, Ramazan'da Kur'an okumak, Ramazan'da istiğfar etmek, Ramazan'ın son 10 günde itikafa girmek ile alakalı mescide daha çok gelip gitmek, 5 vakit namazdan kaç vakit camide kılabilirsen diye artırmak, sürekli artıra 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 böyle mescitte vakit geçirmeye çalışa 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 kondisyonunu artıracaksın. Hareketini artıracaksın, kendini bunu hazırlayacaksın. Ramazan ayının sonunda da ne yapacaksın hocam? Furkan hocam ne yapacaksın? Bayram yapacaksın. Niye bayram yapacaksın? Müslümanlar niye bayram yapıyor? Şeker yemek için. Zalim herifler. Şeker bayramı diyorlar bizim Ramazan bayramımıza.
Bir Müslüman Ramazan ayında affoldu müjdesiyle bayram yapar. Yani Ramazan ayında Allah beni affetti, bağışladım Allah'ın izniyle. Tamam bu iş. Bir senelik günahı hallettik. Sıfırladık. Allah bizi bağışladı diyerek Müslüman ne yapar hocam? Ramazan'ın bitiminde bayram yapar. Sevinir. Bayramın ilk günü oruç tutmak haramdır. Ramazan bayramının ilk günü oruç tutmak haramdır. Niye? Allah sana ikram etmiş. Sen affoldun şeyiyle, müjdesiyle nasıl olur da Allah'ın bu ikramını geri çevirir, yemezsin, içmezsin, gezip tozmazsın, insanlara ikramda bulunmazsın diye yiyip içmekten kesilmek haramdır bayramın ilk günü. Ramazan bayramında. Kurban bayramında öyle. Niye? Allah ikram ediyor sana. Dolayısıyla ne yaptığımızın farkına varalım kardeşlerim. Böyle sıradan Müslüman olmayın. Sıradan, basit, böyle ömründen 60 sene gelmiş geçmiş burada böyle yiyip içen, yatan, eğlenen bir sıradan Müslüman olmayın. Kaliteli bir Müslüman olmaya çalışın. Her gün kalitenizi artırın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.